Merhaba çocuklar, bizler Sosyal Ben'in e-gönüllüleriyiz. Ve bu dijital sahada bugün sizinle birlikte hem eğlenip hem öğrenmeye geldik. Eğer sen de ben gelecekte ressam olmak istiyorum ya da ben resme çok ilgi duyuyorum diyorsan resim atölyesine başlayalım. Bugünkü etkinliğimiz elimizi kullanarak bir hindi veya bir kuş çizmek. Bunu nasıl mı yapacağız? Elimizi kağıda bu şekilde yerleştireceğiz. Daha sonra elimizin etrafından herhangi bir kalemle geçeceğiz. Ben gazlı kalem kullanmayı tercih ettim. Ama siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Kurşun kalem de olur. Elimizin etrafından geçiyoruz. Tamam. Elimizde böyle bir şey çıkıyor. Şimdi bundan nasıl mı kuş ya da hindi çıkarabiliyoruz? Şöyle baş parmağımızı kafamız olarak düşünüp kalan tüm dört parmaklarımızı da kuşun ya da hindinin kanatları oluyor. Baş parmağının ucuna bir tane gaga çizerek başlayabiliriz mesela. Daha sonra buna bir göz verebiliriz. Gagasını çizdik. Ondan sonra kanatlarının kanat olduğu belli olsun diye kanat deseni verebiliriz. Hatta kanat desenlerini ortaya kadar devam ettiririz ki bunun bir kuş olduğu kesinlikle anlaşılsın. Evet. Şuradan şöyle hatta kanatlarını indiririz. Ve gagamızı da tamamen çizdiğimiz zaman kuşumuz hazır hale gelir. Ne yaptık? Buraya bir gaga, buraya bir göz. Parmaklarımıza da kanat şekli vererek elimizden bir kuş oluşturmuş olduk. İşte bu kadar kolay bazen sanat yapmak. Her zaman, her yerde bu şekilde küçük aktivitelerle hayatımıza sanatı ve resmi katabiliriz. Bu şekilde de bugünkü etkinliğimizin sonuna geldik çocuklar. Ama merak etmeyin, daha sizinle birçok şey öğreneceğiz ve bunu yaparken çok eğleneceğiz. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere geleceğin ressamı.